Her şey ayarlandı değil mi? Hiç merak etmeyin Önder Bey. Her şey tamam. Peki her şey dediğin nedir? Bilmem işte reklam çekimi için ne gerekiyorsa her şey tamam. Aferin oğlum Mazhar. Zamanında senin gibi zeki, çalışkan insanlar çok olsaydı... Amerikan hamburgeriyle Alman birası değil, Rus vodkasıyla Küba pirosu içiyor olurdu. Ama Rus vodkasıyla Küba pirosu yine her yerde var Önder Bey. Evet var. Ama neyse hadi işimize bakalım. Bak. Arka planda mutfakta kocam yemek pişiriyor Hı -hı. sana makarna yapıyor. Sen de masada oturmuş yanında ketçabın onun makarnaya getirmesini bekliyor. Hı -hı. Ama kocanla kavga etmişsiniz, küssünüz. Yani suratın asık. Anladın mı? Hı, -hı. anladım. Tamam. Gel şimdi. Daha sonra kocam nefis makarna makarnasını getir. Önüne koyuyor sen de şöyle oturuyorsun. Başlıyorsun makarnayı yemek. Yedikçe neşeleniyorsun. Yedikçe neşeleniyorsun. En sonunda öpüşüp kocanla barışıyorsunuz. Tamam mı? Tamam tamam anladım. Tamam oldu. Ha e, unutmadan makarnayı sanki çok lezzetliymiş gibi... ...büyük bir iştahla yemenizi istiyorum anlıyor musunuz? Evet arkadaşlar herkes yerini alsın çekim başlıyor tamam Teşekkürler tatlım Başarılar tatlım <laughs> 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 Masar bey Masar bey lütfen seti boşaltır mısınız? Masar Masar 6. filo gibi yerleştir oraya çekil oradan Tamam patron <laughs> Bana patron deme Hadi Şuradan tutarsın Hadi Bir Hazır, motor! Evet, bakalım bu leziz makarena makarnasını yiyecek beni affedecek misin tatlı karıcığım? <laughs> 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 kes, kes, stop! Ne olacak madenim uçağa? Ya olmaz ki ama Melike Hanım! Yani ketçabı makarnaya dökeceksiniz suratınıza değil! E, Biliyorum canım, ben de az sıkmıştım ama birden ne oldu anlamadım! Bu daha başlangıç! Neyse neyse, temizleyin de tekrar çekeriz. Tamam, önemli değil Melikeciğim, heyecandandır, telaşlanma sen. Bir daha çekilir canım. İyi ki sen varsın Mazhar. <laughs> Her zaman yanındayım, merak etme, bak şşt şşt, şş, şş. bırak orayı ben temizlerim. Hadi arkadaşlar hazır mısınız? Melike Hanım, siz hazır mısınız efendim? Hazırım! Sosyal demokratlar gibi ağırdan alma, hadi! Hadi arkadaşlar herkes setteki tek <laughs> <evi> yerine alsın. <gülüyor> Hadi <gülüyor> çabuk olun. <gülüyor> <gülüyor> ya biraz daha dikkat olur mu? Tamam al şunu koy şuraya be. <gülüyor> lütfen. <laughs> Sette işi olmayanlar sizi tahliye etsinler. Kim koydu o boktan çiçeği oraya? Sibel Hanım. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Susalım lütfen. Motor. Bakalım bu sefer eski gözlerin yanında olabilecek misin Masar Bey? Bana ruhsar derler. Evet, bakalım bu leziz makarena makarnasını yiyince beni affedecek misin tatlı karıcığım? Afiyet olsun canım. Ah, <laughs> <laughs> Olmaz ki ama bu kadardır Melike Hanım, siz, siz kuzum ne da diyorsunuz? Hayatınızda hiç makarna yemediniz mi acaba? Çekil kardeşim şuradan! Oh, <laughs> nedir öyle o taze ota dalan ilekler gibi makarna yendiğiniz bir <laughs> ihtimal görüyorum ben yani! Izledim, ben gerçekten istemeden oldum Mazhar! Tamam tamam, geçti kaza oldu, bir daha çekilir geçti önemli değil, gel canım gel. <laughs> gel! Gel gel gel! Yardım edeyim tatlım! Yardım et de, ben tatlım hallederim tatlım <gülüyor> tamam! <gülüyor> Anlamıyorum ki kardeşim, elalem zencisini lastik reklamında daha bayır koşturuyor... ...biz burada bir makarna bile yedirebiliriz! Ee, tabi onlar ezilmiş haklar. Sen ne diyorsun be kardeşim? Karlı kayın ormanında gidiyorum gece. Ee, tamam çok mu? Tamam tamam hazır. Bu sefer olacak olacak. Mo. Mo. Bir sıçrarsın çekirge. İki sıçrarsın Çekirge, bakalım üçüncüyü sıçrayabilecek misin Çekirge? Evet bakalım bu leziz makarena makarnasını yiyince beni affedecek misin tatlı karıcığım? ya, Çok üzüldüm demek yandınız Melike Hanım, buna da çare var. <laughs> hayır, hayır! Hayır! Ölmek istiyorum! Neden ben? <gülüyor> <gülüyor> hayır, hayır. Alo! Hayır. Anne! Aa, anne, sen misin? Ölmek Bir dakika! Bir dakika <gülüyor> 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 anne söyle, ne <laughs> oldu? Çekim nasıl gidiyor minik kuşum? Makarena makarnaları hani! İyi gidiyor anne merak etme harika harika. Ee, Melike gibi güzel bir kız olur da harika olmaz mı? Gör bak, bu reklam olay olacak olay. Oldu bile zaten. Anne neyse şimdi çekim var kapatmam lazım sonra konuşuruz. Tamam hadi görüşürüz hoşça kal hoşça kal hadi. Aa. Çabuk kırdı ambulans çarpı. koş çabuk ol. Doktor yok mu? Ne oluyor burada? Dur abi ya az ne önceki şekilde kızacağız makarna erken boğuluyor. Yapma ya. ya! Git bak işte orada ya. Hayatımda bu kadar salak bir tamam, oyuncu görmedim. De. Salak sensin alkolik ukele aman, aman dikkat edin nefes borusuna kaçmış olabilir. Tamam, Söyle saçmayın saçmayın. Çekme kardeşim. Ambulans yardımcı olay bir gel. Çekmesene kardeşim ya Allah Allah. Doğru tut doğru tut. Tamam gel sen Var bak sen çekilin oradan. Canıma değsin salçalı Melike. Aralarına beyaz güllerden de koydur. Onu yo. O? Beyazın anlamı seni gelinlikle görmek istiyorum demektir. Oğlum, evet beyefendi doğru söylüyor. Koymak lazım. Hayda. Yani şimdi hiç çiçek göndermezsem, bu seni çıplak görmek istiyorum anlamına mı geliyor? <gülüyor> <gülüyor> yani fırlama bir reklamcı olduğun çok belli kanka. Herhalde oğlum. Abi isterseniz aranjmana birkaç tane de orkide koyalım ha? Onun manası ne demek oluyor peki? Ee, onun manası canım, sana acayip bir çiçek parası girecek demek oluyor. Öyle mi? <laughs> ee, ben almayayım o zaman. <laughs> Aa, kanka, Hı. çiçeğin üzerine güzel de bir not yazmak gerekiyor değil mi? Masanın üzerinde kağıt kalem var abi. Sağ ol, gel kanka gel. Ne yazsam acaba? Bunu yazan Tosun sevgilim geçmiş ol. Saçmalama olur mu öyle şey? Ee, Ada pazarı de benim yarım nerede? Ee, bu ama buldum buldum buldum. Seni hiçbir zaman unutamadım. Masar. Seni hiçbir zaman unutamadım. Maz maz. Abi anlaşılan sen bu hanım kızla evleneceksin Eğer gelin arabanızda bana yaptırmazsanız vallahi darılırım bak Ha? sonunda evimden gitti cadılar. aşkım ben baş edebilir misiniz siz? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, ruhsacım ölmemiş. El